Asya ile Neva, ne yapıyorsunuz burada? Siz bu evin kül kedisisiniz. Hemen kalkıp bu evi temizleyeceksiniz. Çabuk. Ben de prenses gibi oturacağım. Sonra da bana kahve yapacaksınız. Anlaştınız mı? Anlaştık mı? Anlaştık mı? Çabuk evi süpürmeye başlayın. Biriniz de silin evi. Çabuk olun. Çabuk. Çabuk sil evi. Çabuk. Sen de yerleri sil. Silin. Temizleyin evi. Hadi. Temizle evi. Bu kızlara bakın ya. Bu kızlar hiç yer- iş yapmıyorlar ya. Şunu, şunlara bakın. Süpür süpür. Hadi bakın etrafına, çabuk süpür. Çabuk bitir temizliği. Daha ba- bana kahvaltı hazırlayacaksın. Kahve yapacaksın. Hadi hadi. Neva? Neva? Siliyor musun yerleri? Temizle temizle. Asya bu tarafı süpür, bu tarafı. Bak ayaklarımın yanlarını süpür. Buralar pis. Oh be. Böyle kızları buldum, temizlik yaptırıyorum. Kendim de oturdum, keyif yapıyorum burada. Temizleyin. Babanız gelmeden bütün işleri bitireceksiniz. Kaçma. Temizle temizle. Benim yüzüme öyle bakma. Çabuk temizle. Her yeri temizleyeceksin. Bir de suratına bak ya. Her yerini toz yapmış. Temizlik yapacağım diye. Nasıl yaptın öyle onu ya? Bu kadar evi pisletirseniz her yeriniz toz olur.
Ben de yaptım.
Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Evin her yerini pisletmişler, temizliyorlar şimdi de. Ben temizleyemem. Ben prensesim. Güzel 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 güzel. Süpür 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 süpür. Asya. Asya. Benim kahvemi yapacaksın birazdan. Tamam mı?
Ben de yapacağım.
Sen süpürgeni yap. Sen süpürgeni süpür çabuk.
Hayır.
Bana cevap mı veriyorsun sen? Bana sakın cevap verme. Bak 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 bak. Babanız gelene kadar temizliği bitirip hemen prenses olmanız lazım.
Evet.
Yoksa babanız sizi böyle görürse bana kızabilir. Siz bu çocuklara neden temizlik yaptırıyorsun diye bana kızar. O görmeden hemen temizliği bitireceksiniz.
Ben anladım.
Tamam mı?
Ben anladım anne.
Onları da al annem.
Ver. Pisliklerini de bana veriyor bunlar ya. Asya ile Neva, kahvem hazır değil mi hala?
Hazır.
Çabuk getirin kahvemi. Getir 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 getir. Oh mis gibi. Ben bu kahveyi bir içeyim mi? Hemen. Bak bekle. Bakayım nasıl olmuş, güzel olmuş mu? Acı olmuş bu kahve. Çok kötü olmuş.
Şeker kattım.
Çok kötü olmuş. Ben bunu içmem. Bir daha yap. Al.
Şeker kattım.
Ben şekerli içmiyorum, bilmiyor musun? Çabuk değiştir kahvemi.
Şeker kattım.
Ne dediğini anlamadım.
Bize temizlik yaptırıyorsun diye ben de şey, şeker kattım bunu.
Demek öyle yaptın ha? Çabuk buraya gel. Çabuk buraya gel. Çabuk buraya gelin. Sen bana demek şekerli kahve yaptın. Şimdi sen iki kere de yerleri sileceksin. Anladın mı beni? Neva suyumu ver. Su, bu suyun içine tuz mu kattın? Arkadaşlar suyumun içine tuz katmış. Neden tuz kattın suyumun içine? Yoksa size temizlik yaptırıyorum diye mi tuz kattın bu suya? Çok yaramazsınız siz, şimdi görürsünüz. Sen demek bana şekerli kahve yaparsın ha? Sen iki kere yer sildireceğim şimdi. Duydun mu beni? Tamam. Sen görürsün şimdi. Sen şimdi görürsün. Bu Neva nerede? Ne oldu Neva? Yoksa baban mı geldi? Baban mı geldi? <laughs> Neden kızıyorsun bana? Ne oldu?
Babam geldi.
Sana temizlik yaptırdığım için mi kızdın bana yoksa? <laughs> Sen bana nasıl kızarsın? Ha? Sen bana nasıl kızarsın?
Babam geldi.
Bana bak, bana bak. Ne? Baban mı geldi?
Babam.
Eyvah! Hemen sizi yıkayıp temizleyip öyle çıkarmam lazım karşısına. Bu temizliği yaptığınızı anlamamalı. Hemen gidip sizi yıkayalım. Koşun banyoya çabuk. Of ya, bu kızların babaları geldi şimdi, benden süt istediler. Onlara süt yapmak zorundayım. Neva bisküvili süt istedi. Ona bisküvili yapacağım. Asya da kakaolu süt istedi. Ona da kakaolu yapacağım. Yaptığım sütlerini arkadaşlar götürüyorum şimdi. Merhabalar hanımefendi Asya ve Neva.
Ay benimki biraz da geldi.
Sütlerinizi içebilirsiniz artık. Sütleriniz hazır. Arkadaşlar bakar mısınız? Asya prenses gibi giyinmiş, böyle kürkünü de giymiş. Neva da prenses gibi giymiş. Bakayım sana Neva.
Evet, babaları gelmeden bunları temizledim, giydirdim, yıkadım. Tertemiz oldular. Evet anneciğim. Şimdi, şimdi iyi anne olma zamanı arkadaşlar.
Evet, biraz önce kötü anne oldu.
Evet. Evet anneciğim, hadi sütünüzü için bakalım. Dökmeden. Şöyle altını silelim.
Aa.
Al Neva sen de. Beğendin mi? Güzel. Evet arkadaşlar, Neva ve Asya sütünü içiyor şimdi. Artık hoşça kal deme zamanı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bu kart da size gelsin. Kart yapamıyorum çünkü elimde süt var.
<laughs> Tamam. Hadi görüşürüz.